Mikabot kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün 7 Mart 2020 bahar dönemine adım adım yaklaşıyoruz. Son günlerde, son haftalarda Bitcoin sert hareketler yaptı. Sıkıntılı bir süreç gibiydi. Koronavirüsü derken, borsadaki çakılmalar derken böyle ilginç bir dönemden geçtik. Umarım piyasa yatırımcının lehine döner dostlar. Bugün Halka Açık kanalda Halk Günü yaptık. Cuma günleri biliyorsunuzdur. Bir günlüğüne VIP, ücretli VIP kanalımızın özelliklerini Halka Açık kanalda yayınlıyoruz dostlar, Telegram kanalımızda. Umarım bu kanaldan iyi faydalanmışsınızdır. Fakat son dönemlerdeki agresif güncellemeler sayesinde modül sayısı ve özellik sayısı epey fazlalaştığından dolayı bunun yanında eğitimlerinde olması gerektiğini düşünüyoruz dostlar. Bu hafta hem dokümantasyon olarak hem de video olarak daha zengin içerikli videolar üreteceğim dostlar. Şu anki piyasayla alakalı kripto avcısı raporu ve trend skoru raporunu taze taze ben yorumlamak istiyorum. Hep beraber yorumlayalım dostlar. Bu trend skoru raporunu görüyorsunuz. Bugün saat 12 civarında üretilmiş bir rapordu. Gece Türkiye vaktiyle söylüyorum. Bu skor coin'in ne kadar yukarı ayrıştığını gösteriyor skorun. Bu raporda artık siz de aşina olmuşsunuzdur. Coin'ler üzerindeki satış baskısının ve alış baskısının ne kadar olduğunu bunları görebilmemizi sağlıyor ve bu coin'in trend olup olmadığını böyle daha uzun vadede görebilmemizi sağlıyor dostlar. Skorun yüksek olmasında hani yukarıdan aşağı doğru bir sıralama yapıyor bu raporda. Yukarı doğru ayrışmış olan coin'in üzerine satış baskısının çok az olduğu, alış baskısının fazla olduğunu söylüyoruz dostlar. Bu da Satoshi bakımından fiyatlarıdır buradaki coin'lerin. Burası uzun vadedeki günlük Bitcoin hacmidir. Bu da son 50 günlük ortalama olarak Bitcoin hacmi. Bu da son 10 günlük Bitcoin hacmi ortalamak dostlar. Bu da trend string. Yani coin'in sahip olduğu 5 aşamalı zaman faktöründe, farklı zaman faktörü içerisinde trendi ne kadar üzerinde. Yani eğer artı varsa evet, mesela solda olan karakter, yani artı veya eksi olması, artı olması başını yukarı kaldırmış son dönemlerde. Ondan sağa doğru gittikçe daha uzunluğu dönemde başını kaldırmış anlamına geliyor dostlar. Şimdi hemen yorumlayalım. Ben uzun vadede bir coin'in yeteri kadar ortalama bir hacme sahip olmasını istiyorum. Dolayısıyla ben burada filtre uygulayarak şurada filtre düğmemiz oluşuyor. Ben burada 100 ve üzerinde seçiyorum. Bazen 150 yapıyorum. Bazen 200 yapıyorum. Bu artık bizim nasıl yorumladığımıza bağlı olarak değişir.
Ben bunu 100 olarak yaptım ve sırasıyla girelim. KNC'de yukarı doğru çok fazla bir ayrışma olmuş dostlar. Sebebini bilmiyorum. KNC'nin projenin detayları bilmiyorum ama aşırı derece ayrışmış olarak gözüküyor dostlar. Uzun dönemli hacmi çok kötü değil. Uzun dönemli Bitcoin ortalama hacmi. 50 günlük hacim ortalaması fena değil. Özellikle son 10 günlük hacmi çok iyi dostlar. Dikkat ederseniz zamandan zamana çok iyi şekilde bir hacim artışı olmuş ve trend string 5 tane artı yaparak güçlü bir yükseliş trendine girmiş dostlar. Fakat ben bu kadar aşırı derece yukarı çıkan coinlerin bir şekilde kar realizasyonu olabileceğini de göz önünde bulunduruyorum dostlar. Burada ICX'e dikkat edelim. ICX'te bir hacim artışı son 10 günde olmamış. Fakat ICX'e yeni bir hacim gelmesiyle yukarı doğru yükselebilir. Skoru çok iyi ve Trend String 5 artı olmasıyla güçlü yükseliş trendinde dostlar. Ardından linke dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bu raporda şuna dikkat edelim dostlar. Eğer bir coin patlama yapacaksa bu ilk sıralardan çıkıyor dostlar. Hani biz bu yüzden bu rapora önem veriyoruz. Yani patlama yapacaklar bu raporlar arasına çıkıyor. Sırasıyla giriyoruz bundan dolayı. Linke dikkat edelim. Linkte hacim artışı var. Dolayısıyla link yeni yatırımcı almaya devam etmiş. Skoru güzel ve Trend Streak 5 tane artı olmasıyla güçlü yükseliş trendinde. Demek ki satış baskısı az, alış baskısı daha da yüksek. Ion dediğimiz bu coin var. Ben bu coin yatırımcısı değilim dostlar. Yani alıp satmıyorum ama fena görünmüyor. Puanı yüksek. Gittikçe artan bir hacme sahip. Aşırı da olmasa da sol tarafta bir tane eksi var. Demek ki son dönemlerde birazcık başını aşağı indirmiş dostlar. Bu belki bir düzeltme de olabilir. Bakın şöyle hemen bunu ben 4 saatlik yapayım dostlar. Evet. Başını yukarı doğru kaldırmış ve aşağı doğru inmiş. Belki bu düzeltmedir dostlar. Şöyle hemen zaten şuradaki direnç dikkatinizi çekmiştir. Artık bu göz aşina oldu çok analiz yapa yapa. Yani şuralardan almak, şurada da bir stop edilebilir dostlar. Ion'da belki daha ucuza alma fırsatı oluşturabilir dostlar. BQX'te var. BQX'te çok olmasa da bir hacim artışı var ama buradaki hacim benim için yetersiz. Yani siz 5000 dolarla girecekseniz girebilirsiniz ama ben hem portföy yöneticisi olduğumdan dolayı yönettiğim para miktarı fazla olduğundan dolayı bu tür coinlerden uzak dururum. Ren'e bakın. Ren ilginç bir coin'dir. Yani şurada baktığımızda hacim çok artış olmamış. Ama Ren'de böyle ciddi böyle pumplar olabiliyor. İlginç bir coin'dir gerçekten. Ve bu coin'in USDT işlem çifti de çıktı dostlar. Ren BTC şöyle baktığımızda REN BTC'nin başını çok iyi şekilde kaldırdığını görebilirsiniz. Burada ben zamanında direnç destek noktasını çizmişim. Bu 725 aralığına yaklaştıkça bir alım yapabilirsiniz dostlar. Ardından Lend geliyor. Lend'deki hacmi ben beğenmedim. Bunu direkt elemek istiyorum. Buradan satırı sil diyelim. Matic'e bakalım. Burada Matic'e dikkat etmemiz lazım. Son dönemlerde, pardon ben Waves'e atlamışım. Biraz sonra Waves'e geçeyim. Son dönemlerde Hindistan tabanlı projelerin Hindistan'daki kripto yasağın kalkması itibariyle yukarı doğru ayrıştı. Zaten bu da bu rapora yansımış dostlar. Hacim artışı da olmuş. Bunu görüntülüyoruz. Yeni yatırımcılar gelmiş demek ki. WAVES ilginç bir coin'dir. Bir ay öncesi, 1,5 ay öncesinde çok güzel bir trend yapmıştı. Son dönemlerde yine başını yukarı kaldırdığını görüyoruz dostlar. 5 tane artı olmasıyla güzel bir güçlü yükseliş trendinde dostlar. Matic de aynı şekilde Bitcoin Gold. Bu Bitcoin Gold'un böyle değişik taraftarları var. Kimileri bu coin'in böyle çok iyi şekilde yukarı yükseleceğini, kaliteli proje olduğunu, kimisi de bir shitcoin olduğunu iddia ediyor. Uzun dönemli grafiğine baktığımızda shitcoin alametleri var. Çünkü eğer kaliteli proje olsaydı üzerinde bu satış baskısı nereden geliyor diye insan sorguluyor dostlar. Geçen yanlış hatırlamıyorsam burada bir saldırı oldu bu coin'e. Ağını hacklendiğini duyduk. Sonrasında bir pump rüzgarı oldu. Genelde son dönemlerde bir kripto hacklendiğinde kripto geliştiricileri bu kötü etkilenmesin diye tam aksine bir pump estiriyorlar. Bu da bir strateji sanırım. Ethereum'a dikkat etmemiz gerekiyor ardından. Fakat Ethereum'da bakın şöyle puanı baktığımızda diğerleri kadar yüksek olmasa da bu da Ethereum'un bir nevi düzeltme yaptığını veya bir ateşlenme öncesinde hareket olacağını gösterebilir dostlar. Gittikçe hacim artmış, bu olumlu. Fakat ikinci sırada bir eksi var dostlar. Bu böyle Ethereum'un son dönemlerde biraz hafiften bir dalgalı hareket yaptığını gösteriyordur dostlar. Çok az olsa da bir dalga hareketi yaptığını buradan görüntüleyebilirsiniz dostlar. Zaten şuradaki hareketlerden anlayabilirsiniz. Ethereum'da şu an aslında 4 saatlik mumlara baktığımızda şuradaki direnci siz de görüyor musunuz? Şu an Ethereum bir dirençte. Muhtemel hareketleri ya şurada aşağı inip kendi belki toparlar veya aşağı inmeye devam eder. Buraya geçerse yukarı doğru gidip burayı tekrar test edip yukarı çıkabilir dostlar. Ethereum'a dikkat edin. Ardından Theta Algo Engine geliyor. Ben lafı uzatmayayım, direkt kripto avcısı raporuna geçelim. Şimdi bu rapora baktığımızda biz bu raporu saatlik olarak değil günlük Trade işlemlerimizde bu coinlerle alakalı üzerindeki satış baskıları gibi böyle olumlu taraflarını görüp o coinlere olumlu bakmamızı sağlayacaktır günlük al satlarımızda veya hangi coinleri seçmemiz gerektiğini mutlaka bu coinleri aklımızda bulunduracağız dostlar ve alım stratejimizi bu rapora göre güncellemek gerekir dostlar. Kripto avcısı raporu ise daha çok böyle son saatlerdeki olan gelişmeler, hacim artışıymış, yok panik alım olmuş, yok işte bir son 10 gün içerisindeki en fazla hacim patlamasına sahip olmuş, işte yok başını yukarı kaldırdı, yukarı çok ayrışmış son saatlerde. Hani bunun gibi daha minor trend içerisinde, bu biraz major trendi içeriyor bu trend score raporu. Bunlarla alakalı verileri veriyor. Şu an kripto avcısı raporuna hemen geçiyorum dostlar. Crypto Screener olarak kanalda paylaşılır. Bu rapor son dönemlerde yaptığım güncellemeyle birlikte epey detay içeriyor dostlar. Yani bu sadece bu rapor için ben bu hafta bir dokümantasyon yazacağım. Biraz uzun olacak gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten sadece şu trend levels bile benim epey vaktimi almıştı. Ciddi bir arge yapmıştım ve sonucunda üyelerimiz buradaki trend levels'ın özelliğinden çok güzel faydalanıyorlar. Çünkü malı destekten alabiliyorlar. Destek ve direnç noktalarını görebiliyorlar. Hangi yerlerde satabileceğini, hangi yerlerde destek olabileceğini bu da rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani böyle grafiği açıp bakmanıza gerek yok dostlar. Şimdi piyasayı hemen şu şekilde yorumlayalım. Şöyle bir göz ucu trendliklere bakalım dostlar. Şöyle bakalım. Yani market son saatlerde biraz başını yukarı kaldırmış. Bunu nereden anlıyoruz? Soldaki artılardan dostlar. Biliyorsunuz trend streak'te sağdan sola doğru gittikçe en son periyotlarla alakalı fikir verir. Soldan sağa doğru gittikçe daha uzun vadede trend gücüyle alakalı fikir verir dostlar. Yani örneğin buradaki sağ tarafların artı olması biraz daha uzun vadede bir trend üzerine çıktığını, ama biz daha çok sol kısmıyla ilgileniriz. Yani bu gittikçe ama artı mı olmuş, yok eksi mi olmuş. Yani örneğin FET'e bakın dostlar. FET yani bir yükseliş gücünü kaybetmiş. Yani aşağı doğru başını indirmiş. Bakın şöyle hemen bir yükseliş yapmış ve ardından bir düşüş yapmış. Bunu çok rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz dostlar. Ben bunu bir saatliklerde açmak istiyorum. Veya 15 dakikalıkta. Evet. Yani şuradaki yükseliş var. Evet, başını biraz yukarı kaldırmış ama bu yeterli olmamış dostlar. FET'teki durum bu gözüküyor. Burada fiyatı ne kadarmış FET'in? Bir de ona bakalım.
36.93. Buradaki fiyatı ise 36.84, aşağı yukarı aynı fiyatlarda. Fed'in başını yukarı kaldırmasıyla ben buradaki soldaki eksilerin artıya döneceğini düşünüyorum. Bu aslında solda eksilerin olması da bir nevi düzeltme veya bir düşüş trendine girdiği anlamına gelir dostlar. Peki bir de market hacim payına bakalım. Ben ilk baktığımda bir trend string'e böyle göz ucu bakıyorum. Sonrasında bir coinlerin market içerisindeki hacim payına bakıyorum. Tabii market içerisinde demeyelim, bu 41 tane coin arasındaki hacim payı desek daha doğru olur. Ben yanlış görmüyorum sanırım. Bitcoin'i uzun süreden beri %40 altında bir hacim payına girdiğini görmemiştim. Şimdi bu ne anlama gelir dostlar? Ben size şöyle izah edeyim. Sert Bitcoin piyasasında genelde Bitcoin hacim payı %55 ve %60 olur. Altcoin'lerin patlama yaptığı dönemde de ise genelde ben bunu %50 ve özellikle %40 altına görüyorum. Ve ben bunu en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum ama %40 altına görmemle birlikte altcoin'lerde bir hacim artışı olmasından kaynaklı bir Bitcoin hacim payı düşmesi olduğunu düşünüyorum dostlar. Dolayısıyla bu saatten itibaren altcoin'lere dikkat etmek gerekiyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sonrasında ben bunu direkt sıraladım. Sıralamış da olabilirim. Hemen neredeydi? Artık kalabalıklaştı dostlar burası. Şimdi en fazla hacim payı kimdi? BTC. Ondan sonra Ethereum gelmiş. Ethereum olması gerektiği bir hacim payına sahip. Ardından BNB gelmiş. Sonra BC'ye gelmiş. Çok ilginçtir. Büyük coinler yine ilk sıralamaya gelmiş dostlar. Genelde bu ne zaman olur diye sorarsanız büyük bir Bitcoin hareketinde büyük coinler hacimleri fazlalaşır dostlar. Yani ben bu kripto avcısı raporundan, yani bunu açana kadar ben bunu fark etmemiştim. Fakat bu kripto avcısı raporunu açtığımda piyasanın aslında bir potansiyel pump rüzgarı olabileceğiyle alakalı çok güzel tahminler yapabildim dostlar. Zaten bu videoyu izledikten sonrasında ne olduğunu beraber izleyeceğiz. Belki siz bu videoyu bir ay sonra izleyeceksiniz. Belki bir gün sonra, belki bir sene sonrasında, bilemiyorum. Peki ben burada en fazla Smart Score'a sahip olanlara bakayım dostlar. Smart Score Mikabot'un akıllı bir şekilde birçok parametreye, işte panik alım, panik satım, hacim artışı, hacmin market içerisindeki, pardon burada 41 tane coin içerisindeki payı, Yukarı ne kadar ayrıştığı anlamına gelen minor trend skoru, hacim patlaması gibi birçok faktörü alıyor. Hepsini bir sentezleyerek böyle akıllı bir puan çıkartıyor dostlar. Şu an baktığımda BNB'nin 9.4 puan bir Smart Score'a sahip olduğunu görüyorum. Ya şimdi aslında Smart Score açısından baktığımızda bu puanlar yeterli değil dostlar. Yani genelde piyasa çok iyiyken en azından böyle bir ilk 5'te ben 10 üzerinde beklerim. Belki de piyasanın toparlanması, daha da yukarı çıkmasıyla buralar çok güzel rakamlara ulaşabilecek dostlar. Peki BNB'de neden diğerlerine nazaran daha yüksek puan olmuş? Hemen şöyle bakalım. Birincisi hacim payı yüksek. İkincisi bir hacim artışı var ama yeterli değil. Ve son 10 gün içerisinde en fazla hacim patlaması içeren barlara göre 1'e 0.29 oranında bir oran var dostlar. Genelde biz 0.30 üzerinde olmasına dikkat ediyoruz. Diğer coinlerde hacim artışı çok yeteri kadar olmadığından dolayı bu raporda BNB'de bir daha çok öne çıkma olduğunu görüntülüyoruz dostlar. Ben tekrar piyasayı daha rahat okuyabilmek adına hacmi sıralayayım. Fakat ben burada panik alım hangilerinde olmuş diye şöyle bir görüntülemek istiyorum. Şu son periyotlarda bir panik alım olmamış. Daha çok biraz satışlar olmuş yavaş gibi. Bu da ilginç bir veri dostlar. Şu an piyasa bir haberi bekliyormuş gibi çok hareket halinde değil. Çok giren çıkan yok. Bitcoin aynı bu şekilde olmuş. Peki ben tekrar hacim payı olarak sıraladığımda coinlerin desteğini görmek istiyorum dostlar. Şimdi bakın bu bizim raporumuzun can alıcı noktası. Ha bir de şu minor trend score'da bakalım dostlar. Bakın şu son periyotlarda yukarı en fazla ayrışan coinlerin ZIL, WAVES, ICX, ERD, Quantum olduğunu görüyoruz. Özellikle ZIL ve Waves'e dikkat etmek gerekiyor dostlar. Bu minor trend score son saatlerde hangisinin üzerinde ciddi bir alış baskısı olduğunu görüntülememizi sağlıyor dostlar. Ben burayı tekrar sıralıyorum. Şimdi dostlar bizim burada önemsememiz gereken yerlerden birisi Trend Levels. Trend Levels nedir? Destek ve direnç noktalarını otomatik hesaplar. Peki bu ne anlama gelir? Şimdi örneğin bakalım Ethereum'da şuraya bakalım. Ethereum'a denk geliyor burası. Şimdi burada 3 tane değer var. Aralarında ikili çubuk şeklinde bir ayraç koydum. Yani sistem koyuyor daha doğrusu. Başında artı olması buranın daha yüksek olduğu için buranın bir direnç olduğu anlamına gelir. Başında eksi olması ise Oranın bir destek olduğu anlamına gelir dostlar. Bir de parantez 0 parantez var. Bu da şu anlama gelir. Fiyat şu an bu seviye arasında anlamına gelir. Onun sayesinde de hangi coin'in bir trend alanına girdiğini görüntüleyebiliyoruz dostlar. Filtreleyebiliyoruz. Şimdi Ethereum'a dikkat ederseniz 242'lerden başlayıp 248'lere çıkan bir direnç varmış dostlar. Hemen şöyle Ethereum'u şöyle tıklayalım. Yani Mikabot'a göre 242'lerden başlayan 248'lerde olan bir direnç varmış dostlar. Şöyle göz ucu baktığımızda evet çok mantıklı geliyor bana. Güzel yerden bulmuş dostlar. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Ethereum buraya çıktığında buradan bir satış gelebilir. Yani buraya dikkat et diyor. BNB'ye bakalım. Bakın şu an BNB ne kadar? 21.16. BNB'de daha çok bize destek söylüyor. Çünkü BNB son periyotlarda bir yukarı doğru ayrıştı dostlar. Burada ise 20.34 ile pardon 20.14 ile 20.75 arasında bir destek olduğunu söylüyor dostlar. Hemen BNB USDT diye yazalım. Bakalım grafikte güzel yakalamış mı Mikabot? Şimdi 20.34 neresi dostlar? Şurası. Hemen bakalım. 20.34 en küçük rakam, 20.55 yani ardışık olmuş. Pardon 20.14'ten başlamış, 20.75'e kadar çıkmış. Aynen. Bence çok güzel yakalamış dostlar. Şöyle bakın. Yani fiyat şuraya girmeye çalışmış, girememiş. Ardından burayı geçebildikten sonrasında aşağı test etmiş ama bu sefer bu tepki veren bir yer olmuş dostlar. Dolayısıyla bu yerden bir alım koyulabilir anlamına geliyor. Yani burada anlayacağınız, burada kripto avcısı raporundaki trend levels seviyesine bakarak bir coin'in destek aralıklarına kademeli alım koyabilirsiniz dostlar. Dolayısıyla daha ucuzdan malı alabilme ihtimaliniz olacak. Daha doğru yerden alabileceksiniz ve aynı zamanda alım koyduğunuz yerden bir tepki gelme ihtimali daha fazla olacağından dolayı daha verim alacaksınız dostlar. Yani bu aslında bakarsanız ben bile artık böyle şeyken çok vaktim yoksa, bilgisayarı açmıyorsam, yani ben aynı anda 41 tane coin'in direnç seviyesini bulamam dostlar. Gerçekten de Mikabot bu seviye çok güzel buluyor. Artık beni böyle tembelleştirmeye başladı.
Yani fenomen olmak zorunda değilsiniz. Bir teknik üstad olmak zorunda değilsiniz. Hadi diyelim teknik üstadsınız. Çok güzel bir üstadsınız. Aynı anda 41 tane coin'in direnç seviyesini çıkartamazsınız dostlar. Mikabot size bunu ışık hızında yayınlıyor dostlar. Hesaplıyor sizin yerinize ve bunu robot hassasiyetini yaptığından dolayı bizim yapabileceğimiz hataları yapmıyor dostlar. Belli bir kurala, belli bir algoritmaya göre buradaki direnç ve destek noktalarını yakalıyor dostlar. Şimdi ben burada trend alanına girmiş bir coin var mı diye merak ediyorum. Bunu nasıl yakalarım de demiştim. Başında parantez 0 parantez olacaktır demiştim. Bakalım öyle bir coin var mı dostlar? Ben merak ettim. Öyle bir coin yokmuş maalesef. Olsaydı hemen görüntüleyecektik ne güzel. Bu raporu aşağı yukarı bu şekilde fazla uzatmadan yorumlarız dostlar. Piyasaya baktığımızda son bir hafta içerisinde piyasa bir yükselmiş. Son 24 saat içerisinde baktığımızda yani birazcık yükselmiş. Son 6 saat içerisinde baktığımızda biraz yükselmiş. Yani bu hafta açıkçası düşen bir Bitcoin piyasasında, yani düşen altcoin'ler bir toparlama olmuş dostlar. Bakalım bu toparlama devam edecek mi? Başka modülleri de anlatmak isterdim. Ayı piyasası yapay zekası son dönemlerde bizim VIP üyelerimizin veya işte halka açık kanalımızda cuma günlerini sabırla bekleyip ve her defasında videoları, eğitimleri düzenli olarak izleyen üyelerimizin bir favori modül haline geldi. Onlar da tabii ki kendince haklılar. Gerçekten piyasanın yönünü tayin edebilmek adına, belki short ve long açabilmek adına bu tür sinyalleri doğru şekilde yorumlayarak gerçekten çok güzel trade yapıyorlar. Ama ben o tarafa girersem epey bir zaman almış video olacak. Bayağı da oldu sanırım. Ne kadar oldu bilmiyorum dostlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenirseniz ben bunu bir teşekkür olarak algılayacağım dostlar. Böyle videolar geldiğinde anında haberdar olmak isterseniz aşağıdaki bildirim butonunu açıp abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın, bol kazançlarınız olsun.